In the crowd alone, and every second passing reminds me I'm not home. Bright lights and city sounds are ringing like a drone.
Merhaba arkadaşlar, ben OĞUZHAN MUSLU. Bugün ne mi yapacağız? Tekerde vites atmak, eğer atmak istiyorsanız. Şu anda ikiye attım. Bir kere arkadaşlar kendinize güvenin. Aynen. Arka ayaklıklara basıyorsunuz. Ee, arkadaşlar yaptığım şey şu. Ara gaz veriyorum ve debriyajı aniden bırakıyorum. Ve çok da rahat geldi. En iyisi siz C B R yüz yirmi beşte teker yapmayın arkadaşlar. En az C B R iki yüz elli alın teker yapacaksınız, size söyleyeyim. Yani bu şekilde. Gidiyordum ya böyle. E, gaza biraz fazla basıyorum. E, gaz tepkisi anında arkadaşlar. Yani ben motoru şimdi bir gün kullansam, alışsam bununla tekerin anasını avradını yapabilirim ama mesela şimdi biraz alışmış halim arkadaşlar. Gelmiyor. Geldi. Ee, videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bugünden sonra birimizden birine bir şey olursa diğerleri onun kanını yerde bırakmayacak.
Kabadayı çok ve de korkak yok. Caddede motorcu insan çok. Kendini beğenmiş aptallara söylenecek aslında çok laf yok. Kabadayı çok ve de korkak yok. Caddede motorcu insan çok. Kendini beğenmiş aptallara söylenecek aslında çok laf yok.
Biz ne yapacağız? Biz adi olmayacağız.
Bu geminin kaptanı benim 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 beni deli sanıyorlar, benim elimde değil bu, yanımıza yanaşa dediler gene gelin gelin. Bu sokaklar benim değil senin değil. Yak sigaranı baba, çak bir bomonti. Kulaklığını tak sonra caddede yak bir. Lastiğinin kokusunu alıyor gibiyim, hadi şimdi tekerle uza da göreyim.
Başı öldürürsen intikam biter. Sen abiliğini ananın yaparsan benden ufaklar da gelir kardeşlik eder.
Kabadayı çok ve de korkak yok. Caddede motorcu insan çok. Kendini beğenmiş aptallara söylenecek aslında çok laf yok. Kabadayı çok ve de korkak yok. Caddede motorcu insan çok. Kendini beğenmiş aptallara söylenecek aslında çok laf yok. Kabadayı çok ve de korkak yok. Caddede motorcu insan çok. Kendini beğenmiş aptallara söylenecek aslında çok laf yok.
Biz ne yapacağız? Biz adi olmayacağız.
Kabadayı çok ve de korkak yok. Caddede motorcu insan çok. Kendini beğenmiş aptallara söylenecek aslında çok laf yok.
Gerekirse evlerine kadar çıkıp kafalarına birer tane basacağız.
Bu geminin kaptanı benim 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 beni deli sanıyorlar, benim elimde değil bu, yanımıza yanaşa dediler gene gelin gelin. Bu sokaklar benim değil senin değil. Bu geminin kaptanı benim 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 beni deli sanıyorlar, benim elimde değil bu, yanımıza yanaşa dediler gene gelin gelin.
Biz ne yapacağız?
Bu sokaklar benim değil senin değil.
Biz adi olmayacağız.
Kabadayı çok ve de korkak yok. Caddede motorcu insan çok. Kendini beğenmiş aptallara söylenecek aslında çok laf yok. Kabadayı çok ve de korkak yok. Caddede motorcu insan çok. Kendini beğenmiş aptallara söylenecek aslında çok laf yok.